Bu 3809 hasta nerede? Balıkesir Milletvekili Doktor Fikret Şahin aradı dün. Fatih Bey, Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı Covid verilerini izliyor musunuz? Diye sordu. Sayın Vekilim, izlemiyorum. Şöyle bir göz atıyorum ama veri yöntemini değiştirdiklerinden bu yana güvenim kalmadı. Bu yüzden ciddiye alıp detaylı bakmıyorum. Yakın zamana kadar çok güvendiğim bakanlık verilerine güvenimi yitirdim dedim. Doğrusu Fikret Şahin'in hangi partiden milletvekili olduğunu dahi bilmiyordum ama eğer AK Partili ise bu fikrimi belki Sağlık Bakanlığı ile paylaşır da, belki bir düzeltme yaparlar diye umuyordum. Meğer Doktor Fikret Şahin bu konuda benden bir adım ileride imiş ve verilere güvenmemek bir yana, bunu sayısal olarak belgelemiş bile. Fatih Bey, size katılıyorum. Bu veriler doğru değil ve üstelik de çok acemice yapılmış bir hesap oyunu ile karşı karşıyayız dedi. Şöyle bir hesaplama yöntemi geliştirmiş. Covid-19 tedavisi en az 14 gün sürdüğüne göre, PCR ile kesin tanısı konularak takip edilen hasta sayısı, bilimsel olarak hiçbir zaman son 14 günde tanı konulan toplam hasta sayısının altında olamaz. Fakat, 7 Temmuz 2020 tarihinden itibaren takip edilen hasta sayısı, tanı konulan hasta sayısından azdır. Bu da Sağlık Bakanlığı verilerinin ciddiyetten uzak olduğunun ve bakanlığın verilerle oynadığının ispatıdır. Covid-19 hastalığına yakalanan kişinin akıbeti iki şekilde sonlanmaktadır, ya hasta iyileşmektedir ya da hasta kaybedilmektedir. 10 Ağustos 2020 tarihli Sağlık Bakanlığı verilerine göre, toplam hasta sayısı 241.997'dir. Yine aynı tarih itibariyle toplam iyileşen hasta sayısı 224.970, toplam vefat eden hasta sayısı 5.858'dir. Sağlık Bakanlığı verilerinde toplam hasta sayısı verilmesine rağmen takip edilen hasta sayısı verilmemektedir.